Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Dön şimdi.
Buradan aşkım, buradan.
Gel dön, bir daha buradan kayalım. He, elleme ağacını aşkım.
Buraya gel, orada bekle, orada bekle. Bekle, anneye el salla, anneye el salla, anneye bak, anneye.
Bak buradayım aşkım.
Anneye el salla.
<laughs> Hadi bakalım.
Kay bakayım şimdi.
Hoppa. Güzel mi anneciğim? <laughs> Nerede diyorsun? Ha. Ha, bu sefer yolu buldun anne İlknur. Ha, gel oradan bir daha aşkım. Geliyor, geliyor, geliyor İlknur.
Şimdi buradan gel aşkım, buradan.
Gel buradan kayalım şimdi, gel. Sarıdan kayalım.
Buradan gel şimdi.
Gel, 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 gel. Hop. Bu tarafa gel.
Buraya gel böyle.
Böyle gel şimdi aşkım. Gel.
Ha? Anneye el salla.
Hoppa. Hadi elleme ağzını aşkım annem. Hoppa.
Ama al ağzından ver.
Yok baba taksın ya, dur. Gel az dur, elleme aşkım, elleme. Şöyle bunu, heh, böyle böyle tak. Hadi git gene. İlknur'un park macerası. <laughs> Anniş evde bıraktık, gelmedi bugün. <laughs>
Kendini yorgun hissetti. Dün yoruldu bayağı, konserve yaptı ya.
Ya bir de yeni kemoterapi aldı. İşte biraz yorgunluk var.
O yorgunluk hissediyor. O yüzden gelmekte
O yüzden irdelemedim ben de.
olsun.
Dinlensin. Geliyor İlknur, geliyor, geliyor, geliyor. Hangisinden kayacaksın şimdi? Aa, gel, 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 gel. Buradan mı? Kay aşkım. Hadi bakalım. Hop. Şimdi buna gidip gel İlknur. Şimdi buna gelirsin. Hadi gel bir daha oradan. Gel gene aşkım oradan. Gel buradan geleceksin annem, buradan, buradan gel. Bundan kayacağız, gel. Bundan kayalım. Elini çek ağzından. Ağzından çek elini. Gel. Hadi çık çık çık. Ağzına sürme elini, tamam mı? Mikrop. Gel. Buradan. C. Hadi gel. Elimizi ağzımıza sürmek yok, tamam mı? Hoppa. Bakalım İlknur'un maskesi nasılmış? Ayıcıklı bir maskesi var İlknur'un. Tamam, bay bay yap, kapatalım. Tamam.